Evet, artık bu videonun zamanı gelmişti. Çünkü %45 banka faizinin ve enflasyonun %80 olduğu bir memlekette artık insanlar ülke dışında yatırım araçları arayacak. Yani tabii ki alternatif yatırım araçları arar insanlar. Şu an altın alıp yastık altına koysanız bile Türk lirasından daha iyidir. Bu videonun konusu da ilgi alanı olan ve insanların aslında böyle merak ettiği Amerikan piyasalarıyla alakalı. Bu videoda size aşama aşama Amerikan piyasalarına nasıl giriş yapabilirsiniz, nasıl yatırım yapabilirsiniz, onunla alakalı böyle genel çapta size fikir verici şeyleri açıklamaya çalışacağım. Eğer sorarsanız kim lan bu herif bize akıl veriyor, nereye yatırım yapılır tavsiye veriyor falan, ki yatırım tavsiyesi değil şu an, böyle genel çaplı bir fikir veriyorum. İktisat, maliye ve sermaye piyasası bölümlerinden mezunum. Ek olarak yüksek lisansımı bilişim üzerine yaptım ve tezimi finansal teknolojiler üzerine yazdım. Şu an aynı alanda da doktora öğrencisiyim. Bu ne lan böyle okul çocuğu sırf okumuş falan diyorsanız da o da değil. 3,5 sene kadar böyle finansal teknoloji ürünlerinde, bu fintech uygulamalarında, borsa uygulaması olur, bankacılık uygulaması olur, direkt projelerde ürün yöneticisi olarak çalıştım her alanında. O yüzden bu konularla ilgili konuşabileceğimi düşünüyorum. Çünkü direkt çalıştım bunlarla alakalı projelerde. Evet, şimdi gelelim bu Amerika mevzusuna. Türkiye'nin ekonomik durumunu biliyorsunuz ve insanlar Türk lirası kazanıyor ve kazandıkları Türk lirası her geçen gün değer kaybediyor. Türkiye sınırlarında da enflasyondan korunmak için belli başlı yöntemler var ama insanlar para da kazanmak istiyor açıkçası. Bilgi teknolojilerinin geliştiği, internetin olduğu bu çağda da artık Türkiye ile sınırlandırmanız kendinizi çok mantıklı olmaz çünkü çoğu yere yatırım yapabilir hale geldiniz. Belli şartları sağlarsanız tabii. Çok fazla alternatif var. Avrupa piyasaları var, Asya piyasaları var. Bizim şu an video içerisinde konuşacağımız Amerikan piyasaları var. Ve detaylarına gireceğiz burada. Başlangıç, her alanda olduğu gibi ilk yapmanız gereken şey ufak bir internet araştırması ve Amerikan piyasalarının ne olduğuna dair bir fikir edinme. Burada Amerikan piyasalarının ana bileşenlerini, nelerden etkilendiklerini, hangi makroekonomik durumlardan daha çok etkilendiklerini böyle gazete takip ederek, haber takip ederek, belli haber kuruluşlarını takip ederek bir şekilde anlayabilirsiniz. Burada en basitinden NYSE dediğimiz, işte Nasdaq dediğimiz, S&P 500 dediğimiz endeksler, borsalar, bunlarla alakalı kavramlar, bunların neler olduğunu özümserseniz daha içiniz rahat bir şekilde yatırım yaparsınız. Emtialarımı, ETF'lerimi, CEF'lerimi, hisse senetlerini mi, bunların bir listesini çıkarmanız gerekiyor kendinizce. Özetle her alanda olduğu gibi ufak araştırmayı kendinizin yapmış olmanız gerekiyor. Türlü türlü video var, bir sürü kaynak var, internette makaleler var. Bunlardan başlayın ilk adım olarak. Hepsi bitti.
Artık aksiyon alabiliriz. Bir yatırım hesabı açmanız gerekiyor Amerika'da işlem yapabilecek seviyede. Nasıl yapacağım lan derseniz şöyle, eskiden de bu yapılabiliyordu fakat bunlar çok büyük bankalar aracılığıyla gerçekleştiriliyordu. Hala öyle. Ve bu bankalar sizden çok yüksek komisyon oranları alıyorlardı yaptıkları işlem için. Hatta öyle saçma bir hal alıyordu ki bu. Yaptığınız işlem sonucu bankanın aldığı komisyon sizin kazancınızdan çok çok daha fazla olabiliyordu bazen. Yani bir de sık böyle alıp satım yapmaya çalışırsanız. Artık öyle değil. Bir sürü fintech şirketi kuruldu. Bir sürü startup mevcut. Sizin yatırım yapmanıza olanak sağlayan. Buralardan başlayabilirsiniz. Tabii şu an reklam falan değil ama en bilineni olduğu için söylüyorum. Midas diye bir şirket var. Bunlar startup. Tabii artık startup ne kadar startup denir bilmiyorum ama bir finansal teknoloji şirketi. Bu şirket aracılığıyla siz bu şirkette bir hesap açıp Amerika'daki finansal enstrümanlarla işlem yapabiliyorsunuz. Böyle çeşitli şirketler var ve bunların sayısı Türkiye'de artıyor. Türkiye'de ilginç bir şekilde finansal teknoloji ürünleri hem benimseniyor hem de bunlarla alakalı yatırımlar da artıyor. İşte tezimi bununla alakalı yazdığım için söylüyorum, hemen biliyorum biraz bir şeyler bunda. Eğer derseniz ki ya ben böyle hani yeni startup şirket falan değil, böyle aracı kurumda işlem yapmak istiyorum. Tabii artık aracı kurumların bir bölümü de bu yurt dışı işlemler için lisanslar ve gerekli izinleri alıyorlar. Çünkü insanlar meraklı, gençler meraklı yurt dışında işlem yapmaya, özellikle Amerikan piyasasına girmeye. Gerekli araştırmayı yapıp kafanıza yatan aracı kurumla da işlem yapabilirsiniz. Ya kardeşim ben aracı kuruma da güvenmiyorum, ben banka üzerinden yapmak istiyorum, güvenli olsun, iyi olsun falan diyorsanız bankalarla da artık bu işler mümkün. Hatta bu mevzular popülerleştiği için o önceden bahsettiğim komisyon oranlarında düşürüyorlar. Hangisi yine işinize geliyorsa, hangisini beğeniyorsanız bankalar aracılığıyla da bu işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Yani bu yatırım hesabı mevzusu bir anda da gerçekleşen bir şey değil. Yani eskiye nazaran çok hızlı ama yine bir KYC dediğimiz Know Your Customer diye adlandırılan böyle müşteriyi tanıma amaçlı, müşterinin kim olduğunu, ne olduğunu anlama amaçlı süreçlerden geçiyorsunuz. Bunlar tamamen yasal ve uluslararası. Bu hesaplar açılırken sizden kimlik bilginizi doğrulamanız, işte vergi bilgilerinizi iletmeniz, bunlarla alakalı detayları girmeniz istenir ve belli başlı sözleşmeleri imzalamanız istenir. Ama bunlar yani dediğim gibi prosedür bunlar. Yatırım hesabı açmak için bunları gerçekleştirmeniz gerekiyor. Uğraşanlar bilir. Türkiye'de de aynı şekilde. Şimdi hesapları açtınız. Fakat ondan önce sizin bilmeniz gereken bir şey var. Bu hesapların niteliğiyle alakalı. Şimdi iki alan var. Bir tanesi disclose hesap, bir tanesi omnibus hesap. Dediğim gibi bunlar biraz detay ve müşteriyi de çok ilgilendirmiyor ama bilmenizde fayda var. Bu sizin işlem yaptığınız, aldığınız ve sakladığınız finansal enstrümanlarla alakalı. Disclose hesaplarda şöyle özetle açıklayabilirim. Mesela isminiz Mehmet Yılmaz. Mehmet Yılmaz'ın saklama açısından aldığı hisseler Mehmet Yılmaz hesabında duruyor. Fakat omnibus olduğu zaman omnibus'ta sizin İşlem yaptığınız şirketin ayrı bir tek başına toplu bir hesabı oluyor. Toplu bir saklama alanı oluyor ve orada Mehmet Yılmaz'ın kaç tane Tesla'sı, kaç tane Nvidia'sı falan olduğu belirtilmiyor. Konuştuğumuz şirketin şu kadar Tesla'sı, şu kadar Nvidia'sı ya da şu kadar Microsoft hissesi var. Böyle algılanıyor. Daha sonra o saklama işlemini yapan şirket kendi içerisindeki iç sistemleriyle size işte Mehmet Yılmaz'ın bizim toplam sahip olduğumuz Tesla ya da Nvidia hissesinden bu kadar Tesla ve Nvidia hissesi var gibi ayrımlar yapıyorlar iç sistemlerde. Bu Omnibus ve Disclose hesap farkı kısaca. Şimdi bu detayları öğrendiğimize göre artık sizin nasıl yatırımlar yapmak istediğinizle alakalı konuşabiliriz. Türkiye'de hesap açanlar bilir. Belli bir müşteri risk testi yapılır. Ne kadar bilgi sahibi, ne kadar risk alabilir ve nelere yatırım yapmak istiyor ile alakalı. Bilginizi ölçerler. Siz böyle biliyor musunuz, bilmiyor musunuz diye, bu zorunlu. Tabii yurt dışında da benzer bir süreç var yani, öyle tam %100 aynı olmasa da benzer şekilde ilerliyor tüm dünyada. Burada yine karar verecek olan sizsiniz. Çünkü hisse senetleri, devlet tahvilleri, ETF dediğimiz büyük koca koca fonlar, işte petrol, altın, pamuk, kahve, aklınıza ne gelirse bunlarla alakalı finansal enstrümanlar mevcut. Bu sizin risk iştahınıza ve getiri beklentinize göre değişir. Ve Amerikan piyasalarında işler Türkiye'deki gibi değil. Böyle %10'luk tavan ve taban olayı yok. Yani sizin aldığınız hisse gün içerisinde %20, %25 kazanç da sağlayabilir. <laughs> Yani bir bakmışsınız %15-20 düşmüş de olabilir. Bu tamamen Amerikan piyasalarının bence güzel bir yanı. Tabii bu yine devre kesintisi falan olmadan değil. Böyle aşama aşama 3 aşama var. Hem yükselişte hem düşüşte, yanlış hatırlamıyorsam. %7, %7, %7 diye gidiyordu. Böyle bir 10 dakikalık mola olur. Böyle çok böyle hareketlendiği zaman böyle bir devre kesici gelir ama 10-15 dakika sürer o. <laughs> O bittikten sonra tekrar işlem yapılmaya başlanır. Kısacası nasıl yatırım yapacağınızı böyle planlamış olmanız lazım. Yok ben alım satımla uğraşmak istemiyorum, ben para kazanmak istiyorum derseniz benim tavsiyem öyle yüklü bir paranız da varsa fonlara yatırım yapmanız, ETF'lere yatırım yapmanız, hiç uğraşmazsınız da zaten bir sürü finansal uzman, profesyonel sizin yerinize o fonlarla uğraşıyorlar. Öyle ekstrem para kazanmazsınız belki ama paranızı hem enflasyona karşı korursunuz hem de yıllık böyle güzel bir getiri sağlarsınız dolar bazlı. Ya da diyorsunuz ki kardeşim ben ETF, ETF falan uğraşamam, ben heyecanlı adamım. Tamam ama işte orada bir sıkıntı var günlük al-sat yapmak istiyorsanız. Bu Amerika'da FINRA diye bir kuruluş var. Aynı bizim BDDK, SPK gibi bir kuruluş ve bu kuruluş diyor ki kardeşim sen günlük alım satım yapacaksan Hesabında 25.000 dolar bakiye olacak diyor. Bu 25.000 dolarlık bakiye varsa sizin alımınızda satımınızda belli bir sınır olmuyor. Komisyonunu böyle vererek, tabi orada borsalarda da ufak çaplı komisyonlar kesiliyor. Bunları vererek siz istediğiniz gibi alım satım yapabilirsiniz diyor. Kuralın adına da PDT diyorlar. Pattern Day Trader dedikleri, detaylarını yine araştırabilirsiniz. Eğer bu al-sat işlerine girmeyecekseniz sürekli ve ETF'ler gibi böyle toplu parayla yatırım yapacaksanız çok bir sıkıntısı yok. Zaten tek böyle işlem yaparsınız, sonra beklersiniz. Çünkü bu Pattern Day Trader Rule içerisinde 5 iş günü içerisinde 4 işlem hakkınız var. 4. işlemi yaptığınız zaman işlem hakkınız kapanıyor bu 25.000 dolar kuralı yüzünden. Tabii ne yapacağınıza karar verdikten sonra işin vergi kısmını da düşünmeniz gerekiyor. Çünkü Türkiye'de ve Amerika'da vergi mevzuları biraz farklı açıkçası. Amerika'da yaptığınız alım satım işleri, yatırım işleri vesaire bunların hepsi Amerika'da da vergi doğuruyor. Fakat çifte vergilendirme anlaşmaları mevcut ve özel olarak bunu hatırlıyorum. Türkiye vatandaşları için bir %10'luk vergi indirimi mevcut. Bunu hesap açarken altta bir kutucuk veya şey oluyor. Belirli maddeler oluyor bununla alakalı. Bunu beyan ederseniz %10'luk bir vergi indirimi var bu işlemlerle alakalı. Türk vatandaşlarına özel. Vergilendirme mevzularından da bahsettiğimize göre artık yapacağınız şey portföyünüzü izlemek olacak. Yatırım planlarınıza göre tabii. Piyasa koşullarına göre nasıl karar alacağınızı çok net bir şekilde kendi isteklerinize, kendi risk iştahınıza göre belirleyebilirsiniz. Farklı bankaların, aracı kurumların ve bu bahsettiğim fintech startup şirketlerinin uygulamaları var. Bu uygulamaları kullanıp öğrenirseniz arayüzleri vesaire bunlarla çok net bir şekilde kendi portföyünüzü izlersiniz. Genel olarak Amerikan piyasalarında nasıl yatırım yapılır bunun üzerine konuştuk. Böyle çok genel aldık ama süreç böyle ilerliyor. Benzer içerikleri takip etmek istiyorsanız <laughs> bir beğeni bırakıp kanalı takip etmeniz benim için motive edici olacak. Hepinize teşekkür ediyorum.